İstirdat davası dilekçesi -1. Sayın HAKİMLİ yumuşak GİNE. Davacı, Vekili. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana. Davalı, dava konusu, çekin istirdadı ile müvekkile iadesi istemidir. Açıklamalar, bir davacı müvekkil, alacağından dolayı çekin muhatabı borçlu, den, keşide tarihli, vadeli, numaralı, yazılı bir çek almıştır. Ek poliçe fotokopisi. 2. Sözü edilen, lik çek, müvekkilin zilyedinde iken rızası dışında elinden çıkmıştır. 3. Dava konusu senet davalının elindedir. 4. Davalı, dava konusu senedi kötü niyetle iktisap etmiştir. Açıklanan nedenlerle dava konusu çekin istirdadı ile müvekkile iadesinin sağlanması için mahkemenize başvurmak zarureti doğmuştur. Hukuki sebepler, TTK, MD, 670 ve ilgili mevzuat deliller, 1 çek fotokopisi. 2 tanıklar, 3 keşif, 4 bilirkişi incelemesi vesaire diğer yasal deliller. Sonuç ve istem, yukarıda açıklanan nedenlerle ve duruşmalar sırasında reason nazara alınacak sair nedenlerle, fazlaya ilişkin talep ve dava haklarımız saklı kalmak kaydıyla. 1. Davanın kabulü ile dava konusu edilen, sayılı çekin davalıden istirdadına ve müvekkile iadesine. 2. Yargılama giderleri ile vekalet ücretinin davalı tarafa yükletilmesine karar verilmesini vekil eden adına arz ve talep ederim. 8 Ocak 2015. Davacı vekili. Avukat istirdat davası dilekçesi -2. Adana Nöbetçi Asliye Hukuk Sayın Hakimliğine. Ticaret Mahkemesi sıfatıyla. Davacı. Vekili. Davalı. Dava konusu. 1. Edimin ifa edilmemesi sebebiyle sözleşmeye aykırılıktan dolayı aktin feshi. 2. Edimin ifa edilmemesi sebebiyle edim bedeli karşılıksız kalan çeklerin iptali. 3. Aşağıda miktar ve tarihleri bildirilen çeklerin tahsil edilmemesi için tedbiren ödeme yasağı konulmasına. 4. Tahsil edilen çek bedellerinin haksız kazanım sebebiyle zimmet tarihlerinden itibaren ticari temerrüt faiziyle birlikte tahsili talebidir. Dava değeri 25.000 TL. Olay ve olgular. 1. Müvekkilim ile davalı, zeytinlik reyonu, servis tezgahı, duvar reyonları, şarküteri reyonu, açık sütlük ve vitrin tipi şarküteri, imali ve mağazaya montesi konusunda anlaşmışlardır. Sözleşme tarihi, sipariş tarihi olan 6 Ocak 2014 olup teslim tarihi ise 28 Ocak 2014'tür. Sözleşmeye göre edimin bedeli ise KDV dahil 25.000 TL'dir. Sözleşme zamanında ifa edilmediğinden dolayı aktin feshini talebe zaruret doğmuştur. 2. Sözleşme sebebiyle, edimin ifası için 28 Şubat 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.051 nolu, 30 Nisan 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.052 nolu, 31 Mayıs 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.053 nolu, 30 Haziran 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.054 nolu, 31 Temmuz 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.055 nolu, toplam 25.000 TL tutarında çekleri vermiştir. 3. Davalı, edimini teslim tarihi olan 28 Ocak 2014 tarihinde teslim edememiştir, gecikme ile teslim edeceği sözü üzerine beklenmiş, bu arada ikinci ayın dolmasına rağmen imalatlar yapılamamış ve edim ifa edilememiştir. Bu arada 28 Şubat 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.051 nolu çek davalı veya ciro ettiği ciranta tarafından tahsil edilmiştir. 4. Müvekkil tarafından çeklerin iadesini talep olunmuş ancak çekler iade edilmemiştir. Edimin ifa edilmemesinden dolayı karşılıksız kalan 30 Nisan 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.052 nolu, 31 Mayıs 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.053 nolu, 30 Haziran 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.054 nolu, 31 Temmuz 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.055 nolu çeklerin iptalini de talebe zaruret doğmuştur. Söz konusu çekler için tedbiri mahiyette ödeme yasağı konulmasını da talep mecburiyetinde kalmış bulunuyoruz. Özellikle 30 Nisan 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.052 nolu çek davayı açtığımız bugün itibariyle tahsil edilebilir durumda olduğundan tedbiri nitelikteki ödeme yasağının acilen tensiple birlikte bugün itibariyle yani 30 Nisan 2014 tarihi baz alınarak acele verilmesini de talep ediyoruz. 5. Davalının edimini ifa etmemesine rağmen tahsil ettiği C1-5.213.051 nolu 28 Şubat 2014 vadeli 5000 TL bedelli çek bedelini tahsil ederek sebepsiz zenginleştiğinden bu miktarın ve 30 Nisan 2014 tarihi itibariyle tedbirin uygulanamama ihtimali sebebiyle C1-5.213.052 nolu, 5000 TL bedelli çeki de tahsil ettiği takdirde toplam zimmetine geçecek miktar kadar bedelin istirdadını da talep etmekteyiz. Zimmet tarihinden itibaren ticari temerrüt faizini de talep ediyoruz. 6. Davalı, söz konusu davanın açılmasına kötü niyetiyle sebebiyet vermiş olduğundan HMK 329/1 göre müvekkilin tarafımıza ödemekle yükümlü olduğu vekalet ücretini ödemeye ve ayrıca yine kötü niyetli davalının HMK 329/2'ye göre disiplin para cezasına mahkum edilmesi gerekmektedir. Hukuki sebepler. T, B, K, T, T, K, T, 1000. K, H, 1000. K ve ilgili sair mevzuat. SUBUT delilleri. 1. Isıtma soğutma mutfak periyodik bakım ve servis hizmetleri sipariş sözleşmesi, 2. çek listesi, 3. çek koçanı 4. tanık, ayrıca isim ve adresler bildirilecektir. 5. Gerektiğinde her türlü hukuki ve kanuni deliller.
Sonuç ve talep. Yukarıda saydığımız nedenlerle. 1. Edimin ifa edilmemesi sebebiyle sözleşmeye aykırılıktan dolayı akdin feshine. 2. Edimin ifa edilmemesi sebebiyle edim bedeli karşılıksız kalan 30 Nisan 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.052 nolu, 31 Mayıs 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.053 nolu, 30 Haziran 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.054 nolu, 31 Temmuz 2014 vadeli 5000 TL bedelli C1-5.213.055 nolu çeklerin iptaline. 3. İkinci nolu, madde yer alan miktar ve tarihleri bildirilen çeklerin tahsil edilmemesi için tedbiren ödeme yasağı konulmasına. 4. Tahsil edilen çek bedellerinin haksız kazanım sebebiyle zimmet tarihlerinden itibaren ticari temerrüt faiziyle birlikte tahsiline. 5. Davalı, eldeki bu davanın açılmasına kötü niyetiyle sebebiyet vermiş olduğundan HMK 329/1 göre müvekkilin tarafımıza ödemekle yükümlü olduğu vekalet ücretini ödemeye ve ayrıca yine kötü niyetli davalının HMK 329/2'ye göre disiplin para cezasına mahkum edilmesine karar verilmesini ve masrafların hüküm altına alınmasını vekaleten arz ve talep ederim. 30 Nisan 2014. Ek. 2. 1. Onanmış vekaletname örneği, davacı vekili. 2. Sözleşme fotokopisi. 3. Çek listesi. 4. Çek koçanı. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.